Çubuk Sebze Pazarı'nda domates yirmi beş lira, biber altmış lira, fasulye yüz lira, salatalık üç kilosu yüz, turşuluk salatalıklarda altmış lira, üzümün kilosu elli lira, fasulye yüz, domates yirmi beş, Salat, turşuluk salatalıklar da altmıştan başlıyor. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Abi suyu yok mu?
Domatesimiz ne kadar?
kırk lira abi domateslerimiz.
Karpuz kaldı mı?
Karpuzdan bitti artık abi.
Ha, Taşpınar karpuzu kalmadı. Evet.
Tamam.
Kolay gelsin.
Başkanım hoş geldin.
üç kilo elli lira.
Domates altı kilo yüz lira. Kampanya.
Hayırlı işler.
Patlıcan yirmi beş. Ha,
Patlıcan yirmi beş.
yirmi beş alış var, yirmi beşe satış var. Seni seviyorum. altı kilo yüz lira.
Patates on lira. Soğan yine on lira. Kolay gelsin. Muz yetmiş lira. Acı biber altmış lira. Üzüm elli. Patlıcan yirmi beş. Limon yüz lira. Kapya üç kilosu yüz lira. Patlıcan yine üç kilo yüz. Salçalık domates on beş lira.
yirmi altı, yirmi yedi. Ha, benim de yirmi.
Çekirdeksiz üzüm altmış lira. Bamya yüz elli. Muz yetmiş lira.
Ee, burada biber kırk lira.
Doldur, hoş geldin.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Beyefendi yetmişli kırk lira. Patlıcan hani yiyemiyor, alamıyor diyenlere yirmi lira.
Patlıcan yirmi. Kapya?
Millet kurutmalık düşünmüyor, mantıyla iyi çek. Turşu düşünüyor, mantı düşünüyor Allah.
Ka- Kapya ne kadar?
Deniz düşünüyor, Karagöl. Benim hanım da öyle. Hele şu an bir sene hamama gidemedim. Hele çek çek, çek çek.
Mısır altı tanesi yüz. Limon yetmiş. İncir yüz elli lira.
Ne yapıyorsun?
Muz yetmiş lira.
Önden mi dökülüyor?
Erik yetmiş. Salatalık üç kilosu yüz lira.
yüz otuz altı.
Kabak üç kilosu yüz lira. Kapya biber üç kilo yüz. Muz yüz lira. yetmiş lira. Çileğin kilosu yüz elli lira. İzmir üzüm elli. üç kilo patlıcan yüz. Salatalık üç kilo yüz. Domates üç kilo yüz. Şeftali seksen lira. Yeşilliklerde on lira. Çubuk sebze pazarında. Fasulye yetmiş. Patlıcan otuz. Elma yetmiş lira. Erik yetmiş beş. Üzüm elli. Acı biber de yüz lira. Hayırlı işler.
Eyvallah.
Kolay gelsin. Fasulye ne kadar?
Fasulye yetmiş lira efendim.
Fasulyemiz de yetmiş lira. Kolay gelsin. Domatesimiz on beş lira.
Domates on beş.
Üzümümüz de altmış lira. Patlıcan otuz. Biberimiz de altmış lira. Yine burada fasulyemiz yüz lira. İncir yüz elli lira. Mandalina elli. Elma elli. Jalapeno biber elli.
Çilek yüz yirmi lira.
elli lira. Bir buçuk yüz lira, bir buçuk yüz lira. Limon bir buçuk yüz lira efendim.
Limon yetmiş lira.
Limonlar da kalite.
Kolay gelsin.
Bir buçuk kilo yüz lira abi.
Çubuk sebze pazarında fiyatlar bu şekilde. Kıvırcık, bahçe kıvırcık elli.